Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün askerlerimle savaşacağız. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ne?
Anlat.
Hmm. Ne?
Arabayı tanıt.
Evet arkadaşlar, bu askerin ara arabası. Böyle arkasında sepeti var böyle.
Hmm, diğer tarafa bakalım.
İçinde de askerim var. Silah tutuyor.
Hmm, peki asker arabadan çıkıyor mu?
Çıkıyor.
Çıkartabilir misin?
Çıkartırım.
Oo, askerine bakayım.
Türk askeri, bak üstünde Türk var ya.
Oo, Türk askeri. Bura ne?
Bura askerin evi.
Ha, askerin evi derken?
Yani asker burada kalıyor.
Ha, nöbet kulübesine benziyor. Nöbet kulübesi olmasın mı?
Bilmem ki.
Durum berabere. Doğru mu anladım?
Ama o ayağını
Hal böyle olunca mahkeme üçüncü bilirkişi raporu talep etti. Orada biraz iş karıştı. Yeni bilirkişi olarak atanan firma, imar komisyonuna temiz raporunu veren firmanın kardeş kuruluşu.
Oo.
İsimleri farklı ama ortakları aynı.
Kesinlikle.
Oo, bunlar askerlerin spor arabaları mı?
Evet.
Oo, Bugatti bilen var. Bu Bugatti ne oluyor böyle bakayım ki?
Robot oluyor.
Yap bakayım Bugatti'yi robot. Oo, araba yap bakayım. Oo, Bugatti. Oo, burada bir askerin daha var.
Evet.
Bu bu nerenin askeri?
Hmm.
Ha?
Dur bir. Amerikan askeri.
Ha, bu Amerikan askeri mi? O zaman buna ne yapıyor? Geber. <laughs> Beğenip like atın, abone olun.
Hmm. Beğenip like atmayı unutmayın.
Abone olun.
Abone olmayı unutmayın.